Merhaba, yeni dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bir önceki derste hazırlamış olduğumuz şematik harita üzerinden çalışacağız. Ve bu dersimizde anlatacağım birçok konu buradan sonra bulunacak tüm uygulamalar için geçerli olacak. Bu sebeple de aslında sizlere bazı esneklikleri anlatacağım. Bazı çalışmaların aldığı vakit gerçekten de böyle elle çizimle az çok aynı vakte denk geliyor. Hatta bazen daha fazla bile sürebiliyor bilgisayar destekli tasarım. Fakat bu değerlendirmede şunu unutuyoruz. Biz bir çizimimizi el çizimi yaptığımızda onu tekrar aynı şekilde kullanmak çok zor oluyor. Fakat şu an göstereceğim çok basit noktalar bilgisayar destekli tasarımın bizleri nasıl hızlandırdığını göstermek üzerine olacak. Şu an çok basit bir çalışma üzerinde bunları göstereceğim. İleride daha komplike çalışmalar yapacağız. Onlarda bunu kavramak biraz daha zor olabilir ama çalışma mantığının aynı olduğunu görmeniz açısından bu ders önemli olacaktır. İlk olarak bize bu durumun, yani bilgisayar destekli tasarımın faydası ne diye soracak olursanız, görmüş olduğunuz gibi ben bir Google Earth örüntüsünden bir şematik harita çizmiştim ve ben bunun yerini şu an değiştirebiliyorum arkadaşlar. Bu çok büyük bir esneklik. Herhangi bir çalışma yaptığımda, herhangi bir hayata geçirme yaptığımda görmüş olduğunuz gibi yerini değiştirebiliyorum. Sadece bununla da alakalı değil. Sayfamın boyutunu dahi değiştirebiliyorum. Şimdi bu derste sizlerle birlikte şu an görmüş olduğunuz çalışmayı bir farklı bir organizasyona dönüştüreceğiz. Bunun için önce görüntü diyorum, tuval boyutu diyorum. Genişliğimi 70, yüksekliğimi 100 santim yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir pafta hali almaya başlıyor. Bir önceki çalışmamızda görmüş olduğunuz gibi bir kırmızı desen çalışması yapmıştık ve sınırlarımızın dışına çıkmıştı. Haliyle bunu aynı şekilde kullanmak mümkün değil. Bunu siliyorum. Ya da silmeyelim, belki kullanırım mantığıyla bunu kapatıyorum arkadaşlar. Arka planım beyazdı. CTRL-T ile bunu önce 90 dereceye döndürüyorum. Bir pafta oluşturabilmek için. Tam bir beyaz arka plan bıraktım. Belki ilerleyen vakitlerde arka planın rengini de değiştirebiliriz. Herhangi bir el çiziminde tabii ki bunları yapmamız mümkün değil. Ben haritamın yerini değiştiriyorum ve bunun yanına bir yazı ekliyorum. Artık buradaki yazının ne olacağı biraz daha sizlerin çalışmasıyla alakalı. Artık bu harita neyi anlatacak, bu şemayla neye aktarmak istiyorsunuz, bununla alakalı olacak. O yüzden ben bu paftada bulunacak bazı çalışmaları, bu paftada bulunacak yazıların hepsini sadece harflerle değerlendireceğim.
Şöyle yapalım. Hatta harflerle değerlendirmeyelim. Başlık yazabiliriz buraya. Görmüş olduğunuz gibi bir başlığım var. Başlığımın alt tarafında durumu açıklayacak açıklama metni diyebilirim. CTRL A yapıyorum. CTRL C yapıyorum. Bunu kopyala yapıştır yapıyorum. Yine hepsini kopyalıyorum. Yazı puntosunu düşürüyorum. Böyle birkaç satır bir açıklamam olduğunu düşünüyorum şu an. Haritamız şu an görmüş olduğunuz gibi biraz sola almam gerektiğini hissettiğim an anında bu işlemi yapabiliyorum Photoshop sayesinde. Daha farklı nasıl esnekliklerde bulunabilirim? Bu çalışmanın bir analiz paftası olduğunu düşünelim. Alt tuşuna basılı tutarak ben haritamı kopyalıyorum. CTRL T yapıp küçültüyorum. Küçültme işleminden sonra artık kaç tane kopyası bana lazımsa o kadarını kopyalıyorum. Ve bunlardan hepsini seçtiğim takdirde, hepsini tekrar alt tuşuyla kopyaladığım takdirde görmüş olduğunuz gibi bir kopyalama işlemi yapmış oluyorum. Fakat buradaki sıkıntı ne oldu? Arka planımızı da iki defa kopyalamış oldu. Bu nedenle onu da şu an kapatıyorum. Ben daha önceden hazırlamış olduğum başka bir arka planı buraya aktarabilirim. Arka planımı attım. Bunu 90 derece döndürüyorum yine. Bazı katmanlarım gözükmediği için en alta taşıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bir düzen oluşmaya başladı. Bu noktada her çalışmanın üzerinde yeni bir ayrı metin kutusu açabilirim. Tabii ki yazı puntolarını düşürmem gerekecek. 25 değil de 35 yapalım. Bunların adını da özel açıklama metni olarak değiştirelim. Yani sol tarafta bulunan küçük şemalarımızın açıklama metni olarak görelim bunları da.
Bunların hepsini de tek tek kopyalayarak her küçük şemamın yanına ekliyorum. Sanki biraz paftada oran orantı noktasında biraz bozukluk oldu. Hepsini birlikte seçip biraz bir kenara kaydırma işlemi yapıyorum. Tam ortada bulunması için. Sanırım bu benim için mantıklı oldu. Görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş bir pafta halini almaya başlıyor. En başa tabii ki bizim için en önemli olacak açıklamaları yapabileceğimiz, paftanın neyi anlattığını açıklayabileceğimiz bir başlık alanı bıraktık. Açıklama metni bıraktık ve daha sonra her küçük haritamızın, her küçük şemamızın yanına da özel açıklama metin kutucukları koyduk. Artık burada bizim projemiz, yapmak istediğimiz iş neyi anlatıyorsa bunları anlatabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi sadece dakikalar içerisinde elimde hazır veri bulunduğu için, Photoshop'ta bir şeyler oluşturduğum için hızlı bir pafta oluşturmak bu kadar basit oluyor. Bizim şu anki çalışma organizasyonumuz çok basit olduğu için değil, aslında çalışma sistemini öğrendiğimiz için bu kadar basit geliyor bizlere. İlerleyen haftalarda, ilerleyen derslerde daha komplike örnekler yaptığımızda da tıpkı bu kadar hızlı bir şekilde pafta oluşturabileceğimizi göreceğiz. Uygulama derslerine daha yeni başlamış durumdayız. Daha detaylı örneklerde daha iyi anlaşılacak ama bu basit düzen her zaman kullanacağımız sistem olacak. Yani Photoshop'un bu basit araçlarından bahsediyorum. Taşıma, kopyalama, yeni metin oluşturma ve şu an göstereceğim birkaç çalışma daha. Şimdi biz her zaman aynı haritayı kullanmak zorunda değiliz. Analizimiz ya da aktarmak istediğimiz şey her zaman farklı olabilir. Bu noktada mevcut haritalarım üstünde değişiklikler yapabilirim. Ne yapacağız? Tekrar bir Google Earth görüntüsü üzerinden çalışma mı yapacağız? Hayır. Diyelim ki benim ilk küçük haritamda diyeyim, küçük şemamda diyeyim, Değişiklik yapmam gerekiyor. Sol taraftan kova aracını alıp herhangi bir noktasına görmüş olduğunuz gibi renk attığımda o katman seçili olduğu için oranın rengini değiştirecektir. Biz şöyle bir çalışma yapalım isterseniz. Kırmızıların hepsinin rengini değiştirdim. Bu çalışma daha farklı da olabilir. Herhangi bazı özel noktaların rengini değiştirmem gerekiyor da olabilir. Ve şuna dikkat edin arkadaşlar. Şu an tüm paftayı boyamış durumdayım. CTRL-Z ile geri alıyorum bu işlemi. Bunun nedeni şu: kova aracım seçiliydi. Seçme aracım seçili değildi. Seçme aracımı seçip hangi şema üzerine değişiklik yapacaksam onu seçmem gerekiyor. Üzerine bir defa tıkladığımda zaten o geliyor. Fakat bu noktada emin olmak için bir defa gözü açıp kapatabilirsiniz. Ben genellikle böyle çalışıyorum. Tekrar kova aracını aldığımda ben artık farklı bir çalışma yapabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Dilersen başka bir renk seçiyorum. Biraz daha sarı tonları. Bu defa istersem hepsini boyayabilirim. Yine aynı hatayı yaptım. Artık bu benim ihtiyacıma göre şekillenecek bir durum. Bunu böyle bırakalım. Bunu da böyle bırakalım isterseniz. Renklendirmeleri şu an herhangi bir mantığa göre yapmıyorum. Sadece üzerinde değişiklik yapabileceğimizi görebilmeniz için yapıyorum. Yani açıkçası şu an istediğim şey paftamızın biraz daha hareketli gözükmesi. Biraz daha tek düzelikten uzaklaşması için yapıyorum bunu. Artık siz de projenize göre, hocanıza sunmak istediğiniz konulara göre bu ve benzeri boyamalar yapabilirsiniz. Bu kadar hızlı çalışabilmemizin tek bir nedeni var. Bir defa çalışarak oluşturmak istediğimiz şeyi oluşturmuş olmamız. Artık bu vakitten sonra bunların üzerinde istediğimiz değişiklikleri yapabileceğiz, eklemeler yapabileceğiz, çıkartmalar yapabileceğiz. Bunları da zaten ilerleyen derslerde muhakkak göreceğiz. Yeter ki bunları evde bir benzerlerini yapmaya çalışın arkadaşlar. Bu sayede Daha başarılı çalışmalar ortaya çıkartacağınızdan eminim. Görmüş olduğunuz gibi dersin başında elimizde bulunan öge ile şu an elimizde bulunan öge arasındaki farklılıkları görebiliyorsunuz. Bir sonraki derste bunun üzerinden yine devam edeceğiz. Biraz daha üzerinde değişiklikler yapacağız. Bu noktada ayrıca dikkat edilmesi gereken nokta, bu sadece herhangi bir konu üzerine yapılıyor. Artık sizin konunuz neyse siz aynı araçları, aynı istenilenleri gerçekleştirmeniz gerekecek. O nedenle füzuli yaptığım, yani daha doğrusu hayali olarak yaptığım işlemlere lütfen takılmayın. Herhangi renkte bir boyama yapabilirsiniz. Herhangi renkte bir çalışma yapabilirsiniz. Hatta bu dersi bitirmeden önce üst tarafta bir boşluk kaldığını hissettim şu an. Yavaş yavaş bunlara dikkat etmemiz gerekecek. Sadece Photoshop öğrenmek yetmiyor ama biraz daha paftaya ya da çalışmaya bakış açısını da geliştirmek gerekiyor. Hızlıca şuraya ben bir şerit ekliyorum. Çok basit bir işlem. Fakat bu şerit görmüş olduğunuz gibi boşluk hissinin kaybolmasına neden oluyor. Bence bir nebze olsun daha iyi gözükmesine sebep oldu. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar.